Odadan Kaçış'ın yeni videosuna hoş geldiniz. Yeni bölümüne hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 101. levelden devam edelim. Kaldığımız yer. Evet, nerede kalmıştık? Burada. Süpürge var. Çekelim işte. Ya yine ben ne arıyorum? What? Ha, böyle galiba. Yine beyin yakmalı. Bu? Bunlar kıpırdamıyor. Dur. Bence tamam. Olması gerekmiyor mu? Heh, oldu. Anahtar. Ne derken? E5 N14 O P. Çok güzel. Aa, E 5. harf değil mi alfabenin? A, B, C, D, E. He, alfabeye göre. O kaçıncı harfmiş? 18. O 18. 20. Tamam. 15, 16, 5 ve 14. Yes.
Çünkü anlamlı kelime olması gerekiyor herhalde. Biraz denedim, sonra böyle olacakmış. Bunları topluyorum da. Bunlar ne? Kağıt var. Ben ne yapacağım? Aa, burada da bir şey var. Ben yaptım. Yanlışlıkla yaptım. Denerken yaptım. Bu nedir? Ay bunlar Roma rakamları. Bunun amaç ne? Ben önce şu Roma rakamlarını bir bakayım. Bu oyun sayesinde Roma rakamlarını da öğreneceğim herhalde. Bu da bir bilgidir ya. 18 43 728. Yes. Onların bir de sıraları varmıştı. Onlara da baktım. Öyle oldu. Amaç. Şu kırmızı bisiklet de çok zormuş. Sopası gibi aynı. Kürek var. Bir yeri kazacağız. Sopalarla da çıkaracağız mı? E ben ne yapacağım? Ne ki böyle? Ben böyle hazine mi buldum gerçekten? Evet, anahtarı bulduk. Bu ne? Eyvah, bunu yapacağız. Sanırsam bu var. Bu var, bu var. Bir de bu var galiba.
Hiçbir umudum kalmamıştı. Araları hızlandırdım ve kestim. Şükür. Aşağıda takılmıştım. Büyük ihtimalle orada oldu. Evet, merhaba. Yine ne işimiz var bizim? Merhaba. Bunları falan mı sayacağız ki? 312 24 şöyle. Ben anlamadım nasıl olduğunu. Neyse geçtik ipucu kullanıp vakit kaybetmeye gerek yok. Evet. Amaç ne? Ay bulmaca. Ya. Bu ne be? Bir şey vardı ya. Tangram mıydı ki? Kesin yanlış söylüyorum. O yüzden hiç konuşmayayım. Buraya. Ha, bu çarpıyı mı yapacağız?
Bu nereye ya? Böyle mi? Nasıl oldu o be? Neyse, oldu mu oldu. Merhaba. Bir dakika. Yes be. Biraz bir 10 dakika uğraşmış olabilirim ama neyse ki yaptım. Merhaba. Amaç bu mu gerçekten? İyi. O geçen sefer üçgenler he, iç içe. Mavilere maviler dedik. Sen gel yerine de. Buraya. Buraya. Üçgenler arası, tamam. Gerçekten tam tersini yaptım.
Üçgene nasıl geçireceğim ben bunu? Buraya gelmesi lazım. Sonunda. Bu arada müziği kapattım, sanki daha iyi oldu. Ama sessiz oldu sanki. Yine de müzik gelsin. Amaç? Ne? Ay bir dakika, yukarı geldim. Böyle mi? Bir dakika, böyle geldim, böyle geldim. Ben ne yapacağım? O tarafa gittim mi ki ya? Buradan yana kaydırsam.
Evet. Yıllar yıllar sonra buldum. Devam edelim. Merhaba. Amaç? Bulmaca var da nerede? Saat var. Ne yapacağım? Bu ne? Silahlar ve... Evet, geçmiş olsun. Ben bir fotoğrafını çekeyim. Nihayet. Bu da şey, şövalye. Tam da emin değilim de. Bununla bu olsa, bununla da bu olsa. Bununla da bu desek. Kaskla da bu M416'ya benziyor. Evet, devam edelim. Bu ne? Amaç ne? Tornavida var. Bunu açmayacağız mı? Evet, sayı bulmaca mı? Şifre yok ki. Anahtar buldum. Burada sayılar var. Bunları yapacağız herhalde. O zaman hemen hemen hemen. Şimdi hemen bir not defteri açayım. Mor 0 desem. Sonra yeşil.
Yeşilde 4 olsa. 5. Mavi 5. Evet, turuncu. 5. Turuncu da 5 bence. İnşallah doğrudur. Kırmızı. 1. Şunları bir deneyelim de. Mor 0. Nerede? Tamam. Yeşil 4. Mavi 5'miş. Turuncu 5. Kırmızı da 1. Yes. Merhaba. Kasa. Bu ne? Şimdiki kırmızı. Açık mavi mi gelecek ki? Koyu mavi. Sonra koyu mavi. Yeşil mi? Açık yeşil. Yes be. Evet, çıkalım lütfen. Merhaba. Büyüteç var. Ne? Ben bunun fotoğrafını çekeyim de bir. Tamam. Evet, alalım. Kitaplara mı bakacağız? Tamamdır. 1. Birinci M. Şöyle ikinci T. Sonra 3K. Aslında fotoğrafı çekmeme gerek yok çünkü buradan bakacağım ya ayrıyetten aynı. 4 O ve 5'te B. Nerede o kız? Tamam. Şimdiki M harfi neymiş? T çarpı T nerede? T3 çarpı B. B de 2. 6. M 6. T ne? T3. K. Bu ne B? Y artı Y. Y ne? Y 6. Pardon, Y değil. U bu. U kaç? 4 artı Y de 6 bölü W. W da 2. 5. K 5. O kaç? 2. B 2. 63 5 2 2. Yes. Evet, buraya kadar gelmiş olalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.